Arkadaşlar, bugün 20.000 kupa olmama son bir maç kaldı. Kaç gündür video atmıyorum. Neden? Çünkü aklıma hiçbir video gelmiyor. Zaten Lola 80 kupa. Tamam, öldü. Atarsın. Attı attı. Tamam. Bravo. İyi oyun. Oğlum gelsene. Geliyor. Hayır hayır. Hayır. Çok iyi. Onun daha bir dakika olmadı. <laughs> Neyse. Dur. Evet. Hayatımda ilk defa 20.000 kupa oldum. Bakayım. Oğlum çok iyi gözüküyor lan. Arkadaşlar, bunu sizin sayenizde yaptım. Efsanevi açıyorum. Bismillah. İnşallah. Karakter çıkar ya. Destansı karakterlerim çok az. Bir Ems çıksa iyi olur. Allah. Açtım. Hadi. İyi. İyi lan. 2000'lik bir şey yani. İyi. İyi ya. İyi iyi, sevdim. Tamam. Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Bekleyin. <laughs> Kulüpte nasıl gözüküyor? Bakayım. Oha! Killeri geçeyim mi, TRP killeri? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.